Arkadaşlar merhabalar. Bugün aralarında böyle fark tabii ki olan ama üzerine düşündüğümüz zaman tabii ki derinlemesine analiz yapabileceğimiz, üzerine de belki çok uzun süre tartışabileceğimiz iki kavram. İhtiyaç duymak ve yetinmek, yetinmemek. YKS çalışmalarında bu iki kavramın yansıması nelerdir? Bunları biraz konuşalım bugün. Çünkü ikisi de aslında olumlu görünen yanları olmasına rağmen ikisinin de bazı eksileri tabii ki mevcut oluyor. Özellikle ikiye indirgemek istememin sebebi kavramı bazen siz seçeneklerinizi ikiye indirmeye çalışıyorsunuz. Seçeneklerinizi daralttığınız zaman bazen faydalı gibi olmasına rağmen aslında çoğu zaman da seçenekleri kendi kendinize ihtiyaç olmamasına rağmen daralttığınız için bu sefer birini seçtiğinizde diğerinin yoksunluğundan kaynaklı tatminsizlik veya mutsuzluk durumu oluşuyor. İşte bu yüzden de denge insanı olmayı genel hayatımızda olabildiğince yapabilmek için uğraşmak adına ne yapıyorsak onları yapmalıyız ve daha fazlasını yapmalıyız. Aynı şekilde YKS çalışmalarında da dengeyi gütmek önemli. Burada dengeli olmak olumlu bir ifade. Bu yüzden dengeli olmayı yetinmek, sıradan olmak, hep sakin kalmak gibi de algılamamak lazım. Bazen kavramların direkt karşılıkları yerine sadece olumsuz anlamları kullanıldığı için, örnek eleştiri yapmak sadece olumsuz düşünüldüğü için, sonrasında uyarmak sadece olumsuz anlaşıldığı için, atıyorum o dilek ve şikayet kutularındaki şikayet kavramının sadece karşılığı olumsuz algılandığı için doğal olarak herhangi bir kavram söylendiğinde olumsuz algılanıyor. Mesela buna bir örnek daha vasat değil mi? Vasat ortalama olmasına rağmen çoğu zaman olumsuz kullanılıyor. Sanki herkes ortalama üzeri olmak veya her şey ortalama üzeri olmak zorundaymış gibi. İşte bu yüzden de dengeyi korumak adına yapmamız gerekenleri yapacağız. Neler onlar? Arkadaşlar tabii ki dengeyi koruyabilmeniz adına her zaman olduğu gibi bu ısrarla üzerine hep durduğum, konuştuğumuz bu kendini tanıma mevzusuna kafayı takmamız lazım. Nasıl kendimizi tanıyabiliriz'e kafa yorarak kendini tanıyamazsın. Elinizin altında artık ne olursa olsun yapay zeka bile var olması bu anlamda %100 değil ama biraz yardımcı olur. Hep söylediğim şey YKS odaklı değil, genel olarak kitap okumak ciddi anlamda farkında olmayı, farkındalık deniyor ama aslında hani farkında olmak daha doğru olur orada. Farkında olmayı ve tabii ki analiz etmeyi, empati yapmayı, düşünebilmeyi, yani aslında insan olmayı becermek adına katkı sağladığı için evet kitap okumanın ciddi böyle faydaları var mı? Bunu anca okuyan ve okumayı istikrarlı bir şekilde devam ettiren anlayabilir. Çünkü Gerçekten hani iyi kitap okuyan ve iyi film izleyenler, ikisini de birlikte iyi yapanları dinleseniz bir yerde kitap okumaya kaydıklarını görürsünüz. Ama tabii ki ilkokulda söyleniyor, belki annem baban hiç okumuyor, okumadığı halde söylüyor, o söylüyor, bu söylüyor. Böyle olunca bazı anlamlı şeylerin anlamsızlaştığını görüyoruz. O yüzden o kısım bizim için çok önemli. Tabii ki çabalamak burada önemli. Arkadaşlar, düşünmek dediğiniz şey çabasız, eylemsiz olduğu zaman aslında düşünmek olmuyor. Bu yüzden de evet, kendinizi tanımaya katkı sağlamak için bazen de şansın yanında olmasını sağlamanız için illa şans diyecekseniz bir faktöre, genel çabalamanın, akıllı olmak için uğraşmanın ve bunları hep hareket halinde yapmanın önemli olduğunu anca yaparak fark edebilirsiniz. Çünkü bazen şöyle oluyor ya, bir şeyler düşünüyorum ama ne düşündüğümü bile bilmiyorum. Evet, ayağa kalkmalıyım ama ne zaman? Çalışmalıyım ama nasıl? Ben bunu yapabilir miyim? Ben kimim ki falan diyerek zaten o vakitler ne kadar fazla gidiyor. Ama bazen kendinizle ilgili yeni bir durumu fark etmeniz, bazen aslında sevdiğiniz şeyi fark etmeniz, bazen merak duyduğunuz şeyin güncellenmesi veya tamamen değişmesi tabii ki neyle mümkün oluyor? Akışla mümkün oluyor. Bunların hepsi de zaten senin ortalama kendini tanıma becerini arttırıyor. Bu arada kendini tanımak ömür boyu sürebilecek bir şey. Şunu zaten diyemeyeceğiz hiçbir zaman. Ben kendimi %100 tanıyorum. Belli konularda kendini tanıyorsun, belli konularda hala keşif sürecindesin. Ama biz şu an daha dar bir kavram üzerine konuşursak YKS, evet YKS özelinde kendimizi tanımak diğer hayat şartlarına göre kendimizi tanımaktan çok daha kolay arkadaşlar. Bu onun kolay olduğunu göstermiyor ama diğer şeylerden daha kolay olduğunu gösteriyor. Çünkü biraz daha uğraştığımız şeyler nesnel şeyler olduğu için haliyle etkiye tepki gibi düşünebilirsiniz. Verdiğiniz etkiye karşılık alacağınız tepkinin 3 aşağı 5 yukarı olabilecek sonuçlarını görebilirsiniz. Hatta öngörebilirsiniz bile uzun vadede çalıştıkça. O yüzden sığınacağımız limanın hep çalışmak olduğunu söylememin biraz sebebi de bu. Şimdi öğrencilerimiz artık hani geldiniz. Ocak ayının da sonuna geldik şaka maka. Sürekli böyle bir şeylerin sonuna geliyoruz zaman kavramında. Yetişememe, doğal olarak girişte söylediğim mevzuya da gelirsek yetinememe ve ihtiyaç duyma. Ben bunların ikisinden birini tercih diye bir şey söz konusu değil tabii ki. Ama ihtiyaç duymayı biraz daha önemsiyorum herhalde. Çünkü YKS gibi bir sınavda yetinmemek dersen evet zaten o ortalama olarak hiçbiriniz yetinmiyorsunuz. Ne netlerinizle ne hedeflerinizle hatta, değil mi? Belki Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanacaksın veya kazanmaya doğru ilerleyeceksin. Belki diyeceksin ki aslında daha fazlası da olabilirdi. Sadece niye YKS bazlı bakıyorum? İşte 70 net yapacaksın, aslında 75 olabilirdi. Ya da 5 saat çalışacaksın, 6 saat olabilirdi. Bunlar bir noktadan sonra çalışmayı kamçılayabileceği gibi yetersizlik hissine neden olma riski de doğuyor. Ama ihtiyaç duyma kavramını özümseyebilirsek ihtiyaç duyduğun şeyde devamlılık sağlama ihtimalini biraz daha yüksek görüyorum. Ama bu tabii ki hem tartışmaya açık hem de kendi bünyende ikisini de olumlu taraflarını kullanıp olumsuz taraflarından uzaklaşacak şekilde bir harmanlama yapabilirsin. Tam bu noktada da şunu ifade etmem lazım. Birçok öğrencimiz aslında somut, nesnel olmadığı halde, olmaması gerektiği halde nesnel bazen cevaplar bekliyor olabiliyor. Burada işte ihtiyaç duyma mevzusu gerçekten çok önemli. Parantezi açıyorum. Hocam 70 netten 85 nete çıkma yolları söyle bana. Boş ver ihtiyaç duyma ve yetinmeme mevzusunu. Sene başından beri anlattığınız şeylerde ben kendime uygun cevabı bulamıyorum ki. Çünkü benim ihtiyacım olan şey, kusura bakmayın ama 100 netten 115 nete çıkmak. Sen bana şu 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 diyorsun, dolambaçlı yollardan anlatıyorsun ama teknik olarak 100 netten 115 nete çıkmayı anlatabiliyor musun? Tabii ki onları zaten aslında teknik olarak bir, bazı hani rehberlik videolarının bazı kısımlarını maddeler halinde anlatıyoruz. İki, asıl mevzu ders olduğu için aslında ders içi rehberliğin ne kadar önemli olduğunu biraz da kanalı belki sadece rehberlik odaklı takip edenler olabilir ama gerçekçi olmak gerekirse TYT VDD ve AYT VDD'nin bazen benim önüme düşen bile kesitlerinden fark ediyorum ki evet orada derin bir rehberlik yatıyor. Onu anca tabii ki orayı takip edenler biraz fark edebilir. Çünkü ders içinde olduğu için, derste doğrudan da bağlantılı olduğu için aslında oradaki rehberlikleri rehberlik gibi değil aslında ama hakikaten satır aralarında söylediğim şeyleri o anlamda sizler adına çok önemli görüyorum. Dolayısıyla teknik kısımları orada zaten fazlasıyla yapıyoruz. Ama gerçekçi olmak gerekirse yol ve yöntemin tek olmadığı bir durumda kendini tanıma, ihtiyaç duyma ve yetinmeme mevzularını dengede tutabildiğimizde ve yine tabii ki demin söylediğim gibi denge insanı olduğumuzda bu söylediğiniz şeylere kendinizin cevap bulma ihtimaliniz artıyor. İşte biraz zor olan da bu zaten arkadaşlar. Sorduğunuz soruları kendinize sorup doğru cevapları alma niyetiyle değil aslında sadece. Çünkü her şeyin cevabı net A, B, C, D, E şıkkı gibi değildir. Belki test tekniğiyle hazırlanmanın bazen dezavantajlarından bir tanesi de bu olabiliyor. Her şeyin kesin mutlak bir cevabı var gibi oluyor. 70 netten 100 nete nasıl çıkılır?
Bir sürü şekilde çıkılabilir ya da çıkılmaya da bilir. Senin doğal potansiyelin 84 netse evet sen çıkamayabilirsin. Ya da 7 yıl sonra çıkabileceksindir. Kabul eder misin? Etmeyebilirsin. Anlatabiliyor muyum? Bunun ayırdına varmak, karar vermek ve senin adına doğru cevabı vermek evet her zaman için, hatta çoğu zaman için değil, her zaman için karşındakinin verebileceği bir cevap olmaktan çıkabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar sene başından hatta her yıl ısrarla üzerinde durduğum mevzulardan bir tanesi olan soru sormak ve bunları kendine sormak ve çabalamanın içinde o soruların cevaplarını bir nevi düşünmek çok daha önemli. Yani yatarken, işte uzanırken olabilir tamam ama masa başında bunları düşünmek değil tabii ki. Atıyorum affedersiniz ama tuvalette, duşta tamam ama ders çalışırken değil. Yani ders çalışırken acaba bizim hayatımız bundan sonrasında ne olacak dediğin zaman doğru bir soru doğru soru gibi görünmesine rağmen doğru an olmadığı için evet tabii ki seni doğru cevaba götürse bile yanlışa götürmekten alıkoymayacak. Çünkü doğru cevaba ulaşman demek onu uygulayabileceğin anlamına da gelmiyor. O zaman şunu bir kez daha mevzuyu oraya getirerek vurgulayayım. Evet, ihtiyaç duymayı, ihtiyaç duymak için yapabileceklerimizi gerçekten öğrenmemiz ve bunun üzerine de biraz çabalamamız gerekiyor. Neden ihtiyaç duymak diyorum? Sabah seni yataktan kaldırabilecek motivasyon diyorsun ya bazen. İhtiyaç evet kaldırıyor ve düzenliliği de sağlıyor. O ihtiyacın sebebi ne olursa olsun ders çalışmaya duyacağın ihtiyaçla senin ders çalışman mümkün ve devamlılığı sağlaman mümkün olabilir. Yoksa arkadaşlar uyaranlarımızın bu kadar fazla olduğu ve çeldiricilerin bu kadar fazla olduğu bir dönemde, belki diğer dönemlerden bir sürü avantajınız olmasına rağmen diğer yıllardan, dönemlerden, çağlardan fazlaca da sahip olduğunuz, sahip olmak demeyelim onu aslında olumsuz bir şey çünkü. Maruz kaldığınız en büyük sıkıntılardan bir tanesi de çeldiricilerin, uyaranların çok fazla olması. Bununla mücadele ediyorsunuz. İşin tabii ki burada o zaman biraz psikolojik faktörü de devreye girmiş oluyor. Ama bir sınavı tamamen psikolojik faktörlere de indirgemek doğru değil. O yüzden yine çerçeveyi ihtiyaç duymak, yetinmemek ve dengede olmaya tekrardan getirebiliriz. İhtiyaç duymak örnek. Benim bugün 7 saat ders çalışmaya ihtiyacım var manasında değil. Netlerimi arttırmaya da sadece ihtiyacım var manasında değil. Bazen biraz daha mikro değil makro düşünmek orada önemli diye düşünüyorum. Daha yüksek hedefler, daha yüksek hayaller, eskilerin deyimiyle biraz daha gayi hayal denilen bazen hatta ulaşması Çok da kolay olmayan hayal ve hedef, ideal denilen vizyon var ya, bazen kurumların künyesinde yazan, çoğu kişinin de hani aralarındaki farkı bilmediği misyonumuz, vizyonumuz. İşte o vizyon ve yanına eklenen misyonu benimsemek bugünden yarına kolay değil ama bunun üzerine de insan düşünebilir. Ben her zaman yüksek hedeflerin, ders anlamında değil, hayat anlamında yüksek hedeflerin insanı biraz daha belli şeyler adına tutabildiğini ve istikrarlı olabileceğini sağladığını düşünüyorum. Ama şunu da belirtmem gerekiyor arkadaşlar. İnsan sadece yüksek hedefler, o demin gayi, hayal dediğim şeyler için değil aslında. Gerçekçi olmak gerekirse neyi yapması gerektiğini bilirse, ki bu da yine bak kendini bilmek ve olayı bilmekten de geçiyor. Benim trigonometri eline aldığın zaman 240 sayfalık bir fasikülse bu ya da işte atıyorum kitapta 100 sayfalık bir mevzuysa ve bunun her dersten farklı versiyonları varsa benim zaten orada ihtiyacımı belirlemem gerekiyor. Evet, ben baktığım zaman hafta hafta kendimi analiz ettiğimde benim ihtiyacım olan şeyle yaptığım tutmuyorsa bu sadece yetinmemekten kaynaklı değil, ihtiyacımı karşılamamasından kaynaklı. Ve burada kendinize dürüst olabildiğiniz zaman evet, o zaman ders çalışmaya zorunlu hissetmezsiniz, ihtiyaç duyarsınız ki bu sizin için çok önemli bir avantaj olur. Bazen hani kendi yaptığımız çalışmalar için ya da sizler için düşünüyorum yani şimdi, tamam mı? Neden ders çalışmalıyım? Ya bunun sebeplerini sadece böyle belli şeylere indirgediğin zaman, hatta buna üniversiteyi kazanmak da dahil. Yani bazen vazgeçebilirsin. Ama sadece bazen şu bile yeterli olabilir. Trigonometriyi öğrenmek ihtiyacı. Yani bu benim için kendimi daha iyi, yeterli hissedebileceğim, hani tırnak içinde challenge'ı, mücadelesi için bu bile yeterli olabilir. O zaman bazen ihtiyaçlarımı böyle çok büyük büyük anlamlar atfederek değil de bu derse çalışmak için yapmam gerekenler benim bunlar. Tabii ki yapmalıyım. Niye yapmayayım ki? Evet, bu da bir bizim için denge insanı olma adına önemli bir katkı sağlar. Uçup kaçmak buralarda yetmeyebiliyor çünkü o zaman altında ezilme riski oluyor. O zaman benim yüksek hedeflere doğru ilerlerken aslında belli aşamaları da atlamamam lazım. Şunu örnekleyelim yani. Çok büyük bir insan olacaksın. Bazı insanların çok büyük bir insan olacağı, kabul edelim ki çocukluğundan belli olur, tamam mı? Zaten ışık vardır. Ama bazı insanlar da yolda ilerlerken büyür.
Bazen ona verilenler sayesinde, bazen ondan beklenenler sayesinde, böyle olunca şey geliyor aklıma. Godfather'da Michael Corleone'nin tırnak içinde büyük adam olma süreci. Yani adam olamamak ama büyük adam olma süreci. Tabii ki aslında yine tırnak içinde basit bir askerken belli yüklerin omzuna verilmesi sayesinde büyük olması. Yani o yüzden Michael Corleone hep büyük müdür? Tabii ki filmin şeyi öncesinin anlatılmadığı için bir çıkarım yapmak kolay değil ve tartışmaya açık. Ama burada demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Evet. Bazılarımız büyük adam değil küçükken. Küçükken o büyük adam olacağı belli değil ama neden olmasın? O zaman tabii ki burada yolda ilerleme sürecinde o aşamaları kaydetmek katkı sağlayabilir. Önce ihtiyaç, yetinmeme kısmı sizinle alakalı çünkü yetinmemenin dediğim gibi riskleri var. Biraz onu da konuşalım o zaman. Yetinmemenin riski yetersizlik tehlikesinin baş göstermesi. O yüzden kendini tanımak ve dengede olmak halini biraz başarabilirsek ve burada kabul edelim ki derdimizin, misyonumuzun ve vizyonumuzun bu sene biraz ders çalışmak olması işte bu yüzden gerekli. Merkezine aldığım şey ders çalışmak olmalı. Bazen hiçbir şeye sığınamam çünkü. Hedefim, ya bırak hedefi burada ne olacak muhabbetine girersin. Kendini kandırırsın ayrı bir şey ama dünyanın gittiği yer, işte ailenin baskısı, etrafının bazen zorbalığı falan filan bunlar işte bazen insanı zora düşürür. Ama tek bir şeye indirgediğim zaman tamam, türevi öğrenmek için dersin başına oturuyorum ve bunun için benim 4 güne ihtiyacım var tırnak içinde. Evet, o zaman yapmam gerekenleri yaparım. Sonra dengeli olarak ve belli bir aşamaya geldiğimde işte o yetinmeme kısmını da artık konuşabiliriz. Çünkü o noktada durum şöyle olacak. Bir kitap çözdüm, daha fazlası neden olmasın? Bunu da yaptım, şunun sorularına da bakmak neden olmasın? Evet, işte bu aşamaları kaydetmek bizim için önemli. O yüzden arkadaşlar, dura kalka bu iş olmaz. 2 gün mola verdim, kendime şunları tanıdım, bugün de böyle geçsinlerle olmaz. Hayır, bugün de öyle geçsin. Bugün de ders çalışarak geçsin. Biraz da şunu diyelim mi yani? Bugün de böyle çok çalışarak geçsin. Hep böyle geçiyor hocam. Evet, biraz daha böyle geçsin. Çünkü gerçekçi olmamız lazım. Kendimize duyduğumuz şefkat, daha doğrusu şefkat diye tanımladığımız şey şefkat olabilir mi? Burada şunu düşünüyorum bazen gerçekten. Bugün gerçek anlamda bedel ödüyorsun diye görüyoruz ya, aslında geleceğini kazanmak adına ödediğin bedeller şimdi oluyor. Ama şunu da düşünelim. Ben bundan 10 yıl sonra Allah korusun kötü anlamda bedeller ödüyorsam biraz bugünün de doğru geçirilmediğine dair emareler olabilir, işaretler olabilir. O zaman bizim kabul etmemiz gerekiyor ki biraz bedeli bugün ödememiz lazım. Yarın öbür günde inşallah ücretini alalım diyerek bitirelim. İyi çalışmalar, başarılar.